Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu e, tam tamına altıncı denemem video çekmemin. Ve inşallah bu sefer doğru düzgün açıklayacağım. Arkadaşlar, bugün ben bir çekiliş videosu yapmaya karar verdim. Şu görmüş olduğunuz üç lira seksen dokuz kuruş değerinde Steam Silver Random Key'im içinizden birine hediye edeceğim. on lira ile yetmiş altı lira arası oyun çıkıyor. Ee, buradan on lira ile yetmiş altı lira arası istediğiniz bir oyun çıkabilir. Mesela diyelim Fall Guys diyorsunuz, çıkabilir. Among Us diyorsunuz. Among Us on lira elli kuruş. O da çıkabilir. Veya istediğiniz başka bir oyun varsa. Onlardan herhangi biri çıkabilir işte. Ee, çekilişe katılmak için katılıyorum yazmanız ve kanala abone olmanız yeterli. Video yüz like ve iki yüz abone oldu mu ya da e, biraz daha düşünün, like bayağı az gelecek çünkü. E, elli like ve iki yüz abone de yapayım çekilişi. Yani bitsin. Yorumlara sadece katılıyorum yazın. Katılıyorum lütfen bana çıksın gibi şeyler yazmayın. Çünkü Google'da çekiliş sonucu açıklama sitelerine yazacağım. Ve birden fazla kez yazdı mı e, oraya katılamıyorsunuz. Sadece bir kere yazmanız lazım. Yok şansımı yükselteyim falan filan yok. Sadece katılıyorum yazın. Onu zaten ben videoyu alacağım. Orada size göstereceğim işte çekilişi kim kazanmış diye. Çekilişi kazanan kişinin yorumuna da işte çekilişi kazandınız falan filan diye e, öyle yanıtlayacağım. Ondan sonra o da aktif olursa anında ona kodu göndereceğim ki başka kişiler çalmasın diye. Zaten e, Steam Key nasıl aktif edeceğinizi de YouTube'dan bakabilirsiniz. E, videomuz bu kadar. Bir sonraki video Gift Key ve bir tane daha uygulamam var. Gift Play'den e, nasıl bedava cüzdan kodu ve Steam, Steam kodla Google Play kodu kazanacağınızı göstereceğim. E, ben bu taktiği yapacağım. Bu taktiği yaptıktan sonra da öyle bir çekilişler gelecek ki efsane çekilişler gelecek. Mesela on liralık Steam, on liralık Google Play kod, Steam kod dağıtacağım. Veya görmüş olduğunuz Steam Gold Key falan dağıtacağım. Bayağı güzel çekilişler gelecek. Onun için de abone olmayı unutmayın. Ben şu anda e, bu taktikle on liralık Steam kodu kazandım. Daha da kazanmaya devam edeceğim. İyice bir emin olayım kazandığımdan. Bayağı biriktireyim. Ondan sonra size videosunu da açacağım. Bir de bu kadardı. iki yüz aboneye ulaştırmayı ve like atmayı unutmayın. Kazanan kişinin de zaten bana abone olmadığında profiline tıkladıktan sonra kanallar simgesine bastı mı hangi kanala abone olduğunu görüyorum zaten. Orada benim ismim yoksa zaten kanalımın ismi. Ee, zaten bana abone olmamış demektir.
Video bu kadar arkadaşlar. Çekilişe mutlaka katılmayı unutmayın. Diğer YouTuber'lar gibi mesela on bin aboneli biri yapıyor. beş kişi dağıtıyor. beş binde bir şansınız oluyor. Ama ben de iki yüz kişi katılacağı için yani iki yüzde bir kazanabilecek bir şans. Çok aman aman yüksek bir şans değil ama kazanılabilecek bir şans işte. Yani katılmaya değer mi? Değer. Zaten üç beş saniyenizi alır abone olup like atmak, bir de katılıyorum yazmak. Tekrar videonun başına hatırlattığım gibi sakın kazanıyorum bana çıksın veya kazan katılıyorum yazın sadece. Başka bir şey yazmayın. Bir de birden fazla yorum yazmayın. Öyle yazdığında algılamıyor. Video bu kadar arkadaşlar. Beğenip like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.